on sekizinci yüzyıl Fransa'sında nedense halk öfkeliydi.
We can't hold it back much longer.
With his face raised toward heaven, to hang until dead.
Halkın yoğun desteğiyle bu adamın geleceği şekillenmişti. Peki acaba bu adam ne gibi bir hata yapmıştı? Burası on sekizinci yüzyıl Fransa'sının Paris şehrinde bulunan kötü kokularla dopdolu bir balık pazarı. Burada baş kahramanımız Jean-Baptiste Grenouille dünyaya gelir. Doğar doğmaz tezgahın altına terk edilmiştir. Annesi çocuğu terk etme suçundan idam edilir ve daha doğar doğmaz yetim kalan Grenouille bir yetimhaneye teslim edilir.
Take the money and sign.
Is it dead?
Onun doğuştan gelen bir yeteneği vardı. İnanılmaz bir koku alma duyusu. Bu yeteneği sayesinde dünyayı kokular aracılığıyla öğrenmeye başladı.
Wood, warm wood, wet grass, cold water.
By the age of thirteen,
Ten francs.
Seven. And not one so.
on üç yaşına geldiğinde Grenouille bir tabakhane işine satılır. İnsanların sık sık bayıldığı bu kötü şöhretli yerde bile o, bir böceği gibi hayatta kalmayı başarır.
Really? The town for delivery.
Böylece hayatında ilk kez şehri görme fırsatı bulan Grenouille için çürümüş deri kokusuyla büyümüş biri olarak burası adeta bir koku cenneti gibi gelir.
He needs two dozen skins by next week.
Uzaktan gelen özel bir kokuya kapılır ve adeta büyülenmiş gibi o kokuyu takip ederek bir dükkanın önüne gelir.
Amour and Psyche, madame.
May I try it?
Ancak Grenouille en sonunda parfümleri bile gölgede bırakan büyüleyici bir kokuya rastlar. Onu büyüleyen koku, meyve satan sıradan bir genç kadının ten kokusuydu.
What do you want?
Son derece gergin olan Grenouille meyve uzatan kadın. Böylece Grenouille büyüleyici kokunun peşinden yürümeye devam eder.
Böylece istemeden de olsa ilk hatasını yapan Grenouille. Genç kadın soğuyup cansızlaşır. Artık ondan koku gelmez. Ama Grenouille hiçbir suçluluk hissetmez.
Next time you run off like that.
Bu olay Grenouille'nin kokuya olan takıntısını ve arzusunu daha da artıran bir dönüm noktası olmuştur. Abone olmanız ve beğen butonuna basmanız video yapımında bize büyük destek sağlar.
Who's there?
I've done the goat skins you ordered.
Deri teslimatı için gittiği yer parfüm ustası Baldini'nin atölyesiydi. Burada o çeşitli parfüm malzemelerini görür ve
Lay them there.
With Amor and Psyche by Pellissier. That, that.
Grenouille dahiyane koku alma yeteneğiyle Baldini'nin parfümünde kullanılan malzemeleri tek tek tespit etmeye başlar.
It's the best nose in Paris.
Talent means next to nothing.
But I can make Amor and Psyche.
What is your name anyway?
Jean-Baptiste Grenouille.
This very moment to prove your assertion.
Baldini, Grenouille'nin küstah tavırlarını pek hoş karşılamasa da ona bir şans vermeye karar verir.
Yes, madame.
Yeah.
I'll make it more better. That's a really good perfume.
Grenouille'nin yeni yaptığı koku sanki cennetten bir meleğin öpücüğünü hissettirircesine büyüleyici bir haz sunar.
I'll give you fifty francs for him.
Böylece Grenouille, Baldini'nin atölyesinde parfüm yapmaya başlar. Onun ürettiği parfümler büyük ilgi görerek Baldini'ye altın çağını yaşatır ve Grenouille de bu süreçte gerçek parfüm yapım tekniklerini öğrenir.
Ten thousand roses, one single ounce. Keep the air flowing. Now, help me with the board.
Grenouille öğrendiği damıtma yöntemiyle durmaksızın deneyler yaptığı bir gün.
What's wrong?
You said I could capture the scent of anything.
What else did you try? No.
You told me I had to experiment.
With the cat! Then you can distill the scent of you or me.
Yaşayan bir şeyi kokusuyla saklayamazsın sözünü duyunca büyük bir şok geçiren Grenouille bayılır ve ölümün eşiğinde gezinmeye başlar. Birkaç gün sonra
Is there any other way?
Where else but In Grasse.
Bu yerde artık öğrenecek bir şey kalmayan Grenouille, yüz farklı parfüm formülünü öğretme karşılığında her yere seyahat edebilmesi için bir tavsiye mektubu alır ve parfümün kutsal merkezi olarak bilinen Grasse'ye doğru yola çıkar. Yolda ilerlerken ıssız bir mağara keşfeden Grenouille, hiçbir kokunun kolayca karışmadığı bu mağaranın içinde hayatında ilk kez huzur bulur. Grenouille birdenbire kendi bedeninden hiçbir koku yayılmadığını fark eder. Bu keşif onu derin bir umutsuzluk ve yalnızlık duygusuna sürükler. O günden sonra herkesi kendine aşık edebilecek mucizevi bir parfüm yapmaya karar verir ve yolculuğuna devam eder. Ve tam o anda O anda Grenouille bir kez daha büyüleyici ve karşı konulmaz bir kokunun farkına varır. Bu kez asla kaybetmeyeceğine dair kararlı bir şekilde ona doğru koşar. Artık ona duyduğu arzu onun yaşama sebebi haline gelir.
Idiot. Watch how Grenouille does it.
Grenouille'nin dehası Grasse'de de takdir edilir. Ancak o bu süreçte ikinci kurbanını da verir ve sadece damıtma yöntemiyle insan kokusunu elde edemeyeceğini fark eder.
How much must I pay?
Depends what you want. What's that stuff?
And the animal fat creating the perfume.
I've had enough. Get out. I am a Christmas goose.
Böylece üçüncü kurban da verilir ve Grenouille deneyler sayesinde koku elde etme yöntemlerini giderek geliştirir. Grenouille'nin yaptığı koku, kızın beslediği köpeği bile aldatacak kadar etkileyiciydi. Artık o, on üç farklı kokuyu birleştirerek mucizevi parfümünü yaratma çalışmalarına hız kesmeden devam eder. Kalabalıklar içinde doğum günü kutlanarak sevgiyle çevrili olan kadını izleyen Grenouille'nin kararlılığı daha da güçlendi ve onun suçları giderek daha cesur bir hal almaya başladı. Bunun neden suç olduğunu bilemeyecek kadar cahildi ve bu yüzden kurbanlarına karşı ne bir merhamet ne de bir vicdan azabı duyuyordu.
Yes. We know he doesn't want their virginity, so it seems trying to gather editions of those to his collection. There's a murderer out there!
This demon may the devil make soup!
Lord! He's been caught! The fiend has been caught! He's confessed to everything!
Hallelujah!
Başka bir şehirde birinin yakalandığını ancak bunun işkenceyle alınmış sahte bir itiraf olabileceğini söyleyen kadının babası hala tetikte olmaları gerektiği konusunda uyarıyor.
Let it go.
Öte yandan katilin yakalandığı haberi köyde bayram havası estiriyor.
What's the matter?
Going home.
Why? I mean...
But try to understand. Anything would happen to you.
I know.
Sweet dreams, my love.
Tek kızını çok seven babanın endişesi giderek artar.
What's the matter?
Kilitlemiş olduğu pencerenin ardına kadar açık olduğunu fark eder ve gün doğar doğmaz kaçmaya karar verir.
Stay on the road north, into the mountains.
Onlar takipçilerini atlatmak için iki gruba ayrıldılar. Ancak Grenouille'nin dahiyane koku alma yeteneği karşısında bu yöntem işe yaramadı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu sırada Grenouille'nin kaldığı yerde deliller bulunur ve gerçek suçlu ortaya çıkar.
Is it? Pa, why all this secrecy?
I'm convinced that the killer is still here somewhere.
Sonunda on üçüncü bileşeni tamamlayarak Grenouille'nin mucizevi parfümü doğar. Acaba içinde nasıl bir koku saklı?
On your feet!
Böylece Grasse Meydanı on üç kurbanın katili olan korkunç suçlu Grenouille'nin sonunu görmek isteyen insanlarla dolup taşar.
Unchain the prisoner.
What's that?
Grenouille arabadan indiği anda tüm vatandaşlar ona hayranlıkla kapılmaya başlar.
He's innocent! He's innocent!
Onun yaptığı parfümün kokusunu alan insanlar onu hayranlık ve tapınma dolu gözlerle izlerler.
Onun sevilmek için yarattığı parfüm herkesi aşka sürükledi ve kısa sürede meydan sevgiyle dolup taştı. O kalabalığı izlerken Grenouille derin düşüncelere dalar. Aslında onun gerçekten arzuladığı şeyin bir mucize ya da aşkın kokusu değil, birinin sevgisi olduğunu fark eder. Sonunda ilk karşılaştığı kadına duyduğu hislerin aslında aşk olduğunu anladığında derin bir hüzne kapılır ve Grenouille yeni bir yere doğru yürümeye devam eder. Koku, Bir Katilin Hikayesi filmi iki bin altı yılında vizyona girmiştir ve şu anda Netflix üzerinden izlenebilir. Sevgi ve eğitimden yoksun büyüyen Grenouille, dahiyane koku alma yeteneğiyle saplantılı bir şekilde on üç farklı kokudan oluşan mucizevi bir parfüm yaratır. Koku ve parfüm dünyasını konu alan bu film, özellikle parfüme ilgi duyanlar için kesinlikle izlenmeye değer bir yapım.
Angel.
Filmin sonunda Grenouille bir gecekondu mahallesine giderek yaptığı parfümü üzerine döker ve kendi etini ve kemiklerini kalabalığa sunarak hikayesini sonlandırır. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gecenin Anıları burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.